Hayırlı huzurlu günler arkadaşlar. Bugün sizlere yabani hercai'den bahsetmek istiyorum. Yabani hercai'yi dağlık bölgelerde, tarlalarda bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça küçük minik dalları ve minik çiçekleri var. Yabani hercai bizim bulunduğumuz bölgede çokça var. Sanki ekmişsin, serpmişsin gibi her yerde yabani hercai ve rengarenk. Bitkinin farklı yerleri tıbbi amaçlı kullanılmaktadır. Çiçekleri, sapları ve kökleri tıbbi amaçla kullanılmaktadır. Sadece kök kısımlarını toplamak için Ağustos ayının geçmesini beklemeniz gerek. Diğer çiçeklerini salatada, ben daha önce tereyağı da yapmıştım. Tereyağı da kurutup bitki çayı olarak da kullanabilirsiniz. Yabani hercai özellikle metabolizmayı hızlandırmak için kullanılır. Bununla birlikte yatıştırıcı etkisi vardır. Çoğu çiçeklerde olduğu gibi yatıştırıcı ve sakinleştirici özelliği vardır. İçinde bulunan bileşenler bitki antibakteriyel, anflamatör, idrar söktürücü, balgam söktürücü, alerjik, antispazmotik özellikleri verir. Buna göre örneğin öksürük, astım, romatizma iltihaplanmalarında çok iyidir. Egzama, böbrek zayıflığı ve gut hastalığında etkilidir. İltihaplanmalar için de çay olarak tüketilir. Çoğu tıbbi tedavi için kurutularak çay şeklinde kullanılmıştır. Yabani hercai menekşe uykusuzluk ve sinirlilik içinde kullanılır. Sinir sistemi üzerinde sakinleştirici bir etkiye sahiptir. Bu bitkinin kalp problemlerini de azalttığı söylenir. Ama tabii ki hiçbir bitki tek başına asla kullanılmamalı. Yurt dışında yapılan bazı araştırmalarda ilaçlarla birlikte kullanılmıştır. Ama siz sakın böyle kullanmayın. Mutlaka doktorunuza başvurarak kullanınız. Romatizma ve gut tedavisinde kullanılmaktadır. Üstelik çok etkilidir. Tespit edilen herhangi bir yan etkisi yoktur. Ama mutlaka alerjisi olanlar için veyahut hiç kullanmamış olanlar dikkatli kullanmalıdır. Çok iyi bir idrar söktürücü ve balgam söktürücü özelliği vardır. Kendisi çok zarif, minicik ama şifası çok büyük yabani hercai. Yenilebilir çiçekler arasına giren yabani hercai'yi mutlaka tedavi amaçlı kullanacaksanız doktorunuza başvurunuz. Hiçbir bitkiyi ya da hiçbir çiçeği rastgele bilmeden, araştırmadan tüketmeyiniz. Paylaşım bilgi amaçlıdır. Doktorunuza başvurmadan kullanmayınız. Lütfen YouTube kanalıma abone olunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı, huzurlu, şifalı günler.